Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Modellerimize geçmeden önce geçen yıl bu zamanlarda hazırladığımız elli bin liraya alınabilecek lüks otomobiller videomuzda yer alan bazı modelleri artık yetmiş bin liraya bile satın alamadığımızı belirtelim. yetmiş bin liralık bir bütçe ile alınabilecek ilk lüks otomobilimiz Jaguar X-Type. Bu bütçede iki bin bir yılında üretimi başlayan modelin iki bin yedi yılı civarı olanlarından satın alabilirsiniz. Yaşından dolayı sorun çıkartma ihtimali, parça ve ustasının kolay bulunamaması durumu ve yedek parça fiyatlarının yüksekliğinden dolayı beğenmemize rağmen almaya korktuğumuz bir otomobil. Bu korkudan dolayı üç litre iki yüz otuz beygir gücüne kadar motor seçenekleri bulunmasına rağmen ülkemizde en fazla ilgiyi iki litrelik yüz otuz beygir gücündeki dizel motorlu modelleri görüyor. X dört yüzün işçilik ve malzeme kalitesi oldukça yüksek. İç aksamdaki ahşap detaylar otomobilin kalite çıtasını yükseltiyor. Güvenlik seviyesi ve yol tutuş da birçok yerli otomobilden daha iyi. Jaguar X-Type da listemizdeki birçok otomobil gibi yürütme giderlerinin yüksekliğinden dolayı ikinci elde çabuk değer kaybediyor ve hak ettiği ilgiyi göremiyor. Honda Accord başta Amerika pazarı olmak üzere dünya çapında çok satmış D segmenti otomobillerden biri. Fakat Avrupa pazarında D segmentinde rekabet etmekte zorlanan Honda muhtemelen Civic satışlarından memnun olduğu için Accord'un satılması için yeterli ilgiyi göstermedi. Bu yüzden Accord'lar da ülkemizde çok fazla ilgi görmüyor. Tabi bunun diğer nedenleri eski Accord'larda kullanılan alüminyum motorlarda görülen hararet problemleri ve yedek parça fiyatlarının yüksek olması var. Bu olumsuzluklara rağmen ben Honda'dan vazgeçmem derseniz yetmiş bin liralık bir bütçe ile iki bin yedi model civarında bir Accord satın alabilirsiniz. Bu bütçelerde karşılaşılan iki, iki nokta iki ve iki nokta dört litrelik benzinli motorlar var. iki nokta iki litrelik motor ara hacim olmasından ve iki litrelik motora nazaran daha güçsüz olduğundan bizim motor tavsiyemiz yüz elli beş beygir gücündeki iki litrelik VTEC motor. Exclusive donanım, otomatik şanzıman bir Accord sizi birçok iki bin on iki model üzeri otomobilden daha fazla memnun edecektir. Tabi yürütme giderleri ve ikinci el öncelikleriniz yok ise. A altı premium bir markanın üst sınıf bir modeli. Volkswagen Grup üst seviyedeki teknik ve teknolojik yeterliliğini genellikle Audi modelleri ile satışa sunuyor. Dönemin yeni teknolojilerinden olan turbo ve T D I motorlar, alüminyum monokok ya da galvanizli karoser yapı, quadro çekiş sistemleri bunlardan bazıları. Audi'nin A altıyı üretmesindeki ana amaç A dört ile A sekiz arasındaki boşluğu kapatmak ve rakibi Mercedes'e E serisinde, B M W'ye ise beş serisinde alternatif sunabilmek. yetmiş bin liralık bir bütçe ile iki bin bir yılından sonra üretilmeye başlayan ikinci nesil A altıların iki bin dört model civarı olanlarından satın alabilirsiniz. B dört C beş kasalarda yüz elli ila üç yüz beygir arasında bir nokta sekiz litreden dört nokta iki litreye çeşitli motor seçenekleri bulunsa da bu bütçede piyasada bulunabilecek ve bizim tavsiye edebileceğimiz motorlar yüz elli beygirlik bir nokta sekiz litre turbo motor ve iki buçuk litrelik T D I dizel motorlar.
iki buçuk litrelik dizel motorlarda yüz elli beş, yüz altmış üç ve yüz seksen beygirlik modifikasyonlar var. Her ne kadar ikinci eli sınırlı olsa da yüksek yürütme giderlerine rağmen ilgi gösteren hayranları olan bir otomobil. Güvenlik kafesi, cam sileceği, üç noktalı emniyet kemeri, yan darbe koruma sistemi, hava perdeleri gibi sayamadığımız birçok sistemi ilk olarak kullanan marka Volvo. Güvenlik denildiğinde birçoğumuzun aklına gelen ilk marka. Bu bütçelerde iki bin yedi model civarında birinci nesil S altmışlardan satın alabilirsiniz. Bulduğunuz otomobilin üç yüz bin kilometreyi devirmiş olma ihtimali bir hayli yüksek. Fakat bu gözünüzü çok fazla korkutmasın çünkü bakımları düzenli yapılmışsa yaklaşık bir o kadar daha motor ömrü vardır. Bu bütçede satılan Volvo'larda iki nokta dört litrelik yüz seksen beş beygir gücündeki dizel motorlu modelleri bulma ihtimaliniz var. Fakat karşımıza çıkma ihtimali en yüksek olan motor iki litre beş silindirli yüz seksen beygirlik turbo motor. Bu motorun yakıt tüketimi şehir içinde kullanıma bağlı olarak on üç litreye yaklaşıyor. Fakat performans verileri bir hayli tatminkar. Volvo'ların servis ücretleri gerçekten yüksek. Fakat sürekli sorun çıkartan otomobillerden değiller. Baktığınız araç otomatik şanzımanlı ise ve test ettiğinizde vites geçişlerini hissettiriyor, vuruntu yapıyorsa o otomobilden uzak durun. Çünkü ilerleyen dönemlerde yaklaşık on on iki bin liralık bir şanzıman masrafı ile karşılaşabilirsiniz. Yedek parça pahalılığı ve servis ağı yetersizliği otomobilin ikinci eline de yansıyor. yetmiş bin liralık bir bütçeyle yaklaşık iki bin dokuz model Y F kodlu beşinci nesil bir Hyundai Sonata satın alabilirsiniz. Karşınıza iki motor seçeneği çıkacaktır. Bunlar iki nokta dört litrelik benzinli ve iki litrelik dizel motorlar. Benzinli motor piyasada azınlıkta. yüz elli beygirlik dizel motor ise performans konusunda çok kötü sayılmasa da bir adım geride kalıyor. Test koşullarında iki yüz üç kilometre hıza ulaşabilirken sıfırdan yüze on nokta yedi saniyede çıkıyor ve yüz kilometre şehir içi yolda yedi nokta sekiz litre mazot tüketiyor. Ayrıca dizel motor altı ileri vitesli. Oldukça büyük ölçüleri olan Sonata'nın iç mekanı da dışıyla orantılı olarak geniş ama beş yüz yirmi üç litrelik bagaj hacmi biraz daha büyük olabilirdi. Yumuşak bir süspansiyona sahip olan otomobildeki Select Style ve H-Matic donanımlar tatminkar seviyede. Normal otomatik vitesli versiyon dört ileri iken hem manuel hem de Tiptronic kullanılan H-Matic şanzıman oldukça sorunsuz ve o da altı ileri vitesli. Cam açma kapama tuşlarındaki takılma otomobilin basit kronik sorunu. Sahipleri otomobillerini sattıktan sonra yeni aldıkları otomobillerinde aynı konforu bulamadıklarından yakınsalar da Sonata ikinci elde diğer Hyundai modelleri kadar ilgi görmüyor. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Mazda dünyanın en az sorun çıkartan otomobillerini üretiyor. Ülkemizde de böyle düşünenler olduğu için Mazda fanatikleri bulunmakta. Fakat bayi ve servis ağının geniş olmaması ve yedek parça fiyatlarının pahalı olması nedeniyle yeteri kadar ilgi görmüyorlar. altı serisi altı yüz yirmi altı serisinin yerine iki bin iki yılında üretilmeye başlamış bir model. Bu bütçede iki bin beş yılında üretilmeye başlayan G G kodlu birinci nesil makyajlı kasa Mazda altı serisinden satın alabilirsiniz. altı farklı motor modifikasyonu ile üretilmiş olsalar da ülkemizde iki litrelik motor seçeneği dışındakileri bulmamız biraz zor. iki litrelik motor yüz kırk yedi beygir güç üretebiliyor. Otomobili iki yüz on kilometre hıza ulaştırıp şehir içinde on bir litre yakıt tüketiyor. Kullanıcıları far aydınlatmalarının yetersiz olmasından biraz şikayetçi olsalar da genel olarak otomobillerinden memnunlar. Airbag ışıklarının kendiliğinden yanması, cam krikolarının problem çıkartması gibi basit sorunlar yaşayabilirsiniz. Mazda altı ikinci elde maalesef diğer Mazda modelleri gibi çok ilgi gören bir otomobil değil. Bu bütçelerde iki bin on modele kadar üçüncü jenerasyon bir Ford Mondeo satın alabilirsiniz. Oldukça uzun bir otomobil olan Mondeo'ya önden bakıldığında yuvarlak tasarımı başarılı ve estetik. Fakat arka kısma geçtiğimizde yükseltilmiş baykuş bakışlı tasarımı beğenmeyenler var. yetmiş bin lira civarında satılan Mondeo'larda bir benzinli, iki dizel motor seçeneği karşımıza çıkıyor. bir nokta altı litrelik yüz yirmi beş beygir gücündeki benzinli motorun şehir içi yakıt tüketimi on litrenin üzerinde. Bu motorda L P G uyumuyla ilgili problemler de yaşayabilirsiniz. Bu motora sahip modellerden ciddi bir performans beklentiniz de olmamalı. iki litrelik dizel motorlarda ise yüz otuz ve yüz kırk beygirlik iki farklı versiyon var. Bu motorların şehir içi yakıt tüketimleri ortalama yedi buçuk sekiz litre arasında değişiyor. T D C I motorda kronik enjektör, volan problemi ve turbo hortumunun yırtılması gibi sorunlar olabiliyor. Trend donanımlara nazaran titanyum donanımlarda konforunuz biraz daha fazla düşünülmüş. Ford'un başının belası direksiyon kutusu problemleri ise Mondeo'larda da görülebiliyor. İkinci elde Ford her ne kadar başarılı bir marka olsa da satışa çıkardığınız Mondeo'nuz için bekleyebilirsiniz. Üretilmeye başlamasının üzerinden yirmi beş yıl geçmesine rağmen hala beğenilen E otuz dokuz kasa B M W beş serisi döneminde lüksün karşılığı olan otomobillerden biriydi. yetmiş bin liralık bir bütçe ile iki bin üç model civarında makyajlı kasa iki yüz bin kilometre civarında temiz bir B M W beş serisi satın alabilirsiniz. Modelde iki litre ile dört litre arasında değişen motorlar bulunuyor. iki litre yüz otuz altı beygirlik dizel motor performans yönünden C segmenti verilerinde. Piyasada en yaygın bulunan motor seçeneği ise düz altı silindirli iki litrelik benzinli motor. Üstelik makyajsız kasalarda kullanılan motordan daha güçlü ve ürettiği yüz yetmiş beygir güç ile yeterli seviyenin üzerinde bir performansa sahip. Tüketimi ise şehir içinde on dört litre seviyelerinde. beş serisinde daha fazla güç isterseniz bunu size sağlayabilecek motor seçenekleri mevcut. Fakat yürütme giderleri de orantılı olarak artıyor. B M W'de parça usta temininde sıkıntı yaşanmasa da parça fiyatlarının yüksek olması bizleri modelden uzaklaştıran nedenlerden biri. E otuz dokuz kasa B M W alırsanız şehir içi kullanımdan ziyade özellikle uzun yolculuklarda memnun kalacağınızı düşünüyoruz.
yetmiş bin liralık bir bütçe ile iki bin sekiz yılına kadar üretilmiş olan birinci nesil orta temizlikte bir Skoda Superb bulabilirsiniz. Bu jenerasyon görsel olarak B beş kasa Passat'a çok benziyor. Hatta içi, ön konsol, direksiyon Passat'ın neredeyse aynısı diyebiliriz. Passat'tan farkı ise on santim daha uzun olması ve daha geniş bir iç mekan sunması ve fiyatlarının Passat'tan biraz daha hesaplı olması. Bu bütçelerde karşılaşılan motorlar Volkswagen'in efsane olmuş iki motoru. bir nokta sekiz litrelik yüz elli beygir gücündeki benzinli turbo motor ve bir nokta dokuz litrelik T D I dizel motor. Dizel motorda yüz bir ve yüz otuz bir beygirlik iki farklı modifikasyon var. Bizce yüz otuz bir beygirlik olanı tercih etmelisiniz. Bu motorun şehir içi yakıt tüketimi yedi nokta yedi litre. Superb bir buçuk tona yaklaşan ağırlığı ile çok seri bir sürüş vermiyor. Fakat yol tutuş gayet başarılı. beş yüz seksen beş litrelik bagaj hacmi ve arka koltuklarda bacak bacak üzerine atabileceğiniz bir diz mesafesi var. Kullanıcıları şehir dışı sürüşlerde çok memnun olduklarını belirtirken şehir içi kullanımdan ve park asistanı olmamasından memnun değiller. Tuş takımı kaplamalarının çabuk kalkması en sık rastlanan basit sorunları. İkinci el piyasasında ise kuzeni Passat'ın gerisinde olsalar da fiyatlarından dolayı Volkswagen'den vazgeçen kullanıcıların tercih ettiği bir otomobil. yetmiş bin liralık bir bütçeyle iki bin on model civarında son jenerasyon temiz bir Laguna üç bulmanız mümkün. Bu bütçedeki Laguna üçlerde iki dizel bir benzinli motor seçeneği sunuluyor. bir buçuk litre yüz on beygirlik dizel motor listemizin en ekonomiği. Şehir içinde yüz kilometrede beş litrenin altında yakıt tüketebiliyor. Fakat sıfırdan yüze yaklaşık on iki saniyede çıkması performans beklentilerimizi öldürüyor. iki litre yüz kırk beygir gücündeki benzinli motorun performans verileri daha iyi. iki yüz on kilometre son sürate çıkıp dokuz nokta bir saniyede sıfırdan yüze ulaşabiliyor. Ama onun da şehir içi yakıt tüketimi on litrenin üzerinde. iki litrelik dizel motorlarda performans beklentilerinize göre yüz otuz, yüz elli ve yüz yetmiş beş beygirlik üç farklı motor modifikasyonu var. Prilvaj donanımlar gayet tatminkar. Güvenlik ve konfor konusunda Renault vasatlığını hissettirmiyor. Lagunalarda bulunan elektriksel donanımlar nedeniyle servis geçmişlerine ve büyük kazalara karışmamış olmalarına dikkat etmelisiniz. Özellikle arkadan bakıldığında çok sportif görünseler de Fransız nazikliğini tüm benliğiyle barındıran Laguna aslında ülkemiz yol şartlarına çok uygun otomobillerden biri değil. Bu sebepten dolayı piyasaları uygun ve diğer Renault modelleri kadar çok tercih edilmiyorlar. Avensis dışarıdan bakıldığında çelikten bükülmüş gibi Toyota sağlamlığını başarı ile gösteriyor. yetmiş bin liralık bir bütçe ile iki bin dokuz yılına kadar üretilmiş olan ikinci nesil bir Toyota Avensis satın alabilirsiniz. yüz on beygirlik bir nokta altı litre ve yüz kırk yedi beygirlik iki litrelik benzinli motorların yanında iki litre yüz on altı beygir gücünde dizel motor seçeneği de var. Dizel motorun yüz kilometre şehir içi yoldaki yakıt tüketimi yedi buçuk litre. iki litrelik benzinli motorlarda L P G ile ilgili şikayetleriniz olabilir. Bu bütçelerde genellikle karşınıza elegant donanım çıkacaktır. Avensislerin yalıtımı sınıfındaki rakiplerine göre zayıf kalıyor.
yüz yirmi kilometre hızdan sonra hem motor gürültüsü hem de dış ortam gürültüsü rahatsız edebiliyor. Manuel vitesli Avensis'lerin en büyük kronik problemi debriyajın ses yapması. Otomatik şanzımanı da çok başarılı bir kavrama sistemine sahip değil. Bazı kullanıcıları ön konsoldan gelen seslerden de şikayetçiler. Toyota'nın yedek parça fiyatları zaten pahalı. Avensis'in ise daha da pahalı. Avensis'i satmak istediğinizde fiyatınız çok uygun değil ise hemen satma ihtimaliniz biraz düşük. Maalesef son altı ayki fiyat artışlarından dolayı bu bütçelerde temiz bir Insignia bulma şansımız çok düşük. Ama iki bin sekiz modele kadar en son jenerasyon çok temiz ve dolu versiyon Vectra C iki kasa bulmamız mümkün. C iki kasa Vectra'larda tavsiye ettiğimiz model ise bir nokta altı litrelik yüz beş beygir gücündeki benzinli motorlu ve manuel vitesli olanları. Bu motorlar performans açısından çok yeterli olmasalar da diğer motor seçeneklerine göre daha çok tercih ediliyor ve piyasada parça temininde sorun yaşatmıyorlar. Yedek parça fiyatları da diğer seçeneklere göre daha makul. iki nokta iki litrelik dizel Isuzu motoru pek tutulan bir motor seçeneği değil. Elegance donanım en fazla ekipmanı olan donanım seçeneği. Standart donanımda elektrikli hafızalı ön koltukları da var. Vectra'ların en beğenilen yönü sessizlikleri. Bulduğunuz araba çok temiz ise çalıştığını sesinden değil göstergeye bakarak anlayabilirsiniz. Oldu ki otomatik şanzıman bir Vectra alacaksanız muhakkak şanzıman bakımlarının düzenli yaptırıldığından emin olun. Zira otomatik şanzıman arızalarından dolayı epey şikayet almış bir otomobil. Vectra'lar A ve B kasada sağladığı başarıyı C kasada sürdüremedi. Bu yüzden yerini Insignia'ya bıraktı. Bu bütçelerde satın alabileceğiniz W iki yüz on kasa Mercedes E serisi her ne kadar yirmi yaş civarında olsa da muhtemelen kullanım ömrünün yarısındadır. Bazı açılardan W yüz yirmi dördün gerisinde kalmış olsa da Mercedes'in ruhunu, kalitesini ve prestijini sonuna kadar yansıtan bir otomobil. W iki yüz onda iki litreden beş buçuk litreye, seksen altı beygirden üç yüz elli dört beygire kadar çok fazla motor seçeneği bulunuyor. Bu bütçelerde yaygın olanı yüz otuz altı beygirlik klasik E iki yüz motoru. Performans olarak beklentilerinizi karşılamıyor. Fakat direksiyonuna geçtiğinizde otomobille bağ kurmanıza yetiyor. En uygunlarının fiyatları yetmiş bin liradan başlayan yüz seksen altı beygirlik kompresör performans olarak tatminkar. sıfır yüzü dokuz saniye ve iki yüz otuz kilometre hızın üzerine çıkabiliyor. Yakıt tüketimi ise şehir içinde on dört litreye yaklaşıyor. Yedek parça fiyatları bir hayli yüksek ama kullanılan parça kalitesi ve sorunsuzluk anlamında sizi memnun edeceklerdir. W iki yüz on listemizdeki birçok otomobilin aksine hala ikinci elde ilgi gören, meraklıları tarafından sevilen bir otomobil. Bu modelde korozyon problemleri görülse de siz otomobil severlere tavsiye ederiz.
Citroenler için genel yargı ikinci ellerinin iyi olmadığı yönündedir. Gayet konforlu araçlar olsalar da durum böyle olunca bu araçların ikinci el değerleri düşmektedir. Ama Citroen sahipleri otomobillerinden genel olarak memnundur. Şansınız yaver giderse bu bütçelerde iki bin dokuz modele kadar sevilmeyen, arka bumerang farlarından kurtulmuş yeni kasa bir C beş satın alabilirsiniz. Tabi boyasız ya da hiç hasar kaydı olmayan modellerin fiyatları her otomobilde olduğu gibi daha yükselecektir. Bu bütçelerde karşımıza büyük ihtimal bir nokta altı litrelik yüz dokuz beygir gücündeki dizel motor çıkar. Biraz hantal kalsalar da listemizin en ekonomiklerinden. altmış altı litrelik dolu depo ile doksan kilometre hız ile giderseniz bin beş yüz kilometreye yaklaşan bir yolculuk yapabilirsiniz. Peugeot Société Anonym'de birlikte üretilen dört yüz yedi ve beş yüz sekizlerle bazı ortak özellikleri var. Ama donanım olarak dört yüz yedinin bir adım daha önünde. Gayet dolu olan aracın rakiplerinden artısı ise bu model için geliştirilmiş özel süspansiyon sistemi. Kesinlikle bozuk yolları hissettirmiyor. C beşi kullanırken sürüş ve donanım seviyesinden memnun kalacağınızı düşünüyoruz. Ama satarken aynı memnuniyeti bulamayabilirsiniz. C beş fiyat konfor endeksi bakımından tavsiye ettiğimiz otomobillerden biri. Listemizin zirvesinde Volkswagen Passat var. Passat D sınıfının lideri ve bu liderliği uzun süre elinde tutacak emin adımlarla ilerliyor. Çünkü Volkswagen'in yarattığı marka algısı ile Passat D sınıfında en az değer kaybı olan otomobil. yetmiş bin liralık bir bütçe ile iki bin sekiz modele kadar B altı kasa başlangıç versiyon idare eder bir Passat satın alabilirsiniz. Karşınıza bir nokta dört litre ile iki litre arasında beş altı farklı dizel ya da benzinli motor seçeneği çıkacaktır. yüz on beş beygirlik bir nokta altı litrelik benzinli F S I motor aslında çok hantal değil ama performans konusunda biraz geride kalıyor. Tavsiye ettiğimiz seçenek olan iki litre yüz kırk beygirlik dizel motorun performans verileri F S I motora yakın. Üstelik yakıt tüketimi yüz kilometre şehir içi yolculukta yedi litrenin biraz üzerinde. Fabrika verisi yüz doksan kilometre son hız olsa da bin dört yüz elli kilogramlık bu araba iki yüz kilometrenin üzerine çıkabiliyor. İç hacim ve arka oturma alanı gayet yeterli. Ayrıca altı yüz litreye yaklaşan bagajı ile bagajınızda her zaman boş yer olabiliyor. Highline donanım seçeneğinde güvenliğiniz ve konforunuz daha fazla düşünülmüş. D S G şanzımanın kullanımı keyifli fakat ısınmadan kaynaklı mekatronik sorunları dillere destan. B altı kasanın bazı yedek parça fiyatları B yedi ve hatta B sekiz kasalardan bile daha pahalı.